Merhaba arkadaşlar. Bugün UniFi Access Point kurulumundan bahsedeceğiz ve kontrolöründen bahsedeceğim ve hangi firmadan almanız gerektiği konusunda bir öneride bulunacağım. Firma kesinlikle benim sponsorum değil. Yalnız aradığım yardımcı oluyorlar. Bazen bizim satın alma onlardan almayıp farklı firmalar tercih edebiliyor. 3-5 kuruş daha ucuz diye. Fakat ben bu ürünlerin en güzel desteğini hangi firmadan alırsınız? Ürünün kurulumu nasıl yapılır? Bugün sizden onu bahsedeceğim. Öncelikle biz ürünleri Mikrotik satan bir mağaza var. V.com.tr diye, internetten teknoloji diye bir firma. Hatta şurada size sitesini göstereyim. V, bakın reklamını yapıyorum ama ben bu adamların. Adamların hiçbir çıkarım yok. Sadece aradığım zaman orada Ümit Bey diye biri var. Ona ulaşabiliyorum. Sırf o <laughs> hani gerçekten güzel bir destek verdiği için bu siteden alıyorum. Firmanın ismi İnternetten Teknoloji. Gebze'de hemen de yolluyorlar. Zaten çok uygun fiyatları var. İnternetten bazen 3-5 kuruşa uygun bulabiliyorsunuz ama ben tavsiye ettiğim firma bu. Aradığınız zaman şu numaradan adamlar size desteğini veriyor. Ben bu üç ürünü de o firmadan aldım. Şimdi kurulumunda bir sorun yaşamıştım. Ufak bir sorun. Çok basit de bir çözümü varmış. Arkadaşlar yardımcı oldu, çözdük. Kurulumuna geçelim. Öncelikle ürünü aldığınız zaman kutusundan çıkartıyorsunuz. Bu arada ben kurdum cihazları. Şu an üçü de kurulu. Cihazlar eğer kuruluysa ışıkları sürekli mavi yanar. Bakın üçünde de sürekli mavi ışık yanıyor. Eğer beyaz ışık yanıyorsa cihazların üstünde, çok aydınlık ortamlarda belki beyaz ışığını göremeyebilirsiniz ama mavi ışığı mutlaka görünür. Mavi ışık yanıyorsa, sürekli yanıyorsa cihazlar problemsiz olarak çalışıyor demektir. Bizim modelimiz UniFi AP AC LR. Türkiye'de en çok satan model. Ve ben de bu modeli kullanıyorum. Seviyorum da. Bunu gemide kullanacağız. Cihazımız bu. Gerçekten fiyat performans ürünü. Şu an yeni bina yapıyorum. Gerçi orada Ruckus kullanacağım. İlk defa kullanacağım Ruckus'u. Çok tavsiye ettiler. Çok uçuyor kaçıyor dediler. O yüzden Ruckus tercih ettim. Bir de bunda yeni binada biraz kopma problemleri yaşamıştım. Orada bazı noktalarda kablo yok. Hiç riske atmak istemedim. Ruckus'u herkes bir ağızdan önerdiği için Ruckus gidiyorum. Ha, kendi yine projelerimde bunu kullanırım. Ama Ruckus çok üst düzey dediler. Enterprise'de bu giriş seviyesinde fiyat performans ürünü. Hani TP-Link'in de buna benzer cihazları var mesela. Ama burada hani giriş düzeyinde kurumsal bir ürün kullanmak istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Geçelim kuruluma. Şu an bayağı bir geyik yaptık şu an buraya kadar. Şimdi kuruluma geçelim. Kutudan çıkardınız diyelim. Cihaz size şöyle geliyor. Ben hatta bir tanesini sökeyim. Bakın cihaz bu şekilde ya. Bu cihaz adaptörü yok arkadaşlar. Adaptörü yok dediğim gücünü Ethernet kablosu üzerinden alıyor. Onu nasıl aldığını göstereceğim size şimdi. Bir tanesini sökeyim. Bakın şu adaptörü, cihazın adaptörü. Şuradan güce bağlıyorsunuz cihazınızı. Şu şekilde elektriğe. Diğer ucu da prize bağlı. Altta gerçi onu şimdi göstermeye gerek yok. O kadar da göstermeyelim artık. Cihazın adaptörünü güce bağladınız. Şöyle iki tane Ethernet portu var. Bakın switch'inizden gelen veya modeminizden gelen kabloyu, network'ünüzden gelen kabloyu buraya takıyorsunuz.
Cihaza gidecek kabloyu da buraya takıyorsunuz. Yani LAN demek sizin switch'inizden gelen kablo LAN'a takılır. Görünüyor mu bilmiyorum yazı. Görünüyor değil mi Hakan?
Gözüküyor.
PoE kısmı da cihaza gidecek kabloya takılır. Ne olmuş olur? LAN Ethernet geliyor, yani bundan internet bağlantısı geliyor. PoE çıkan ise hem internet hem de güç taşıyor. Yani bu kablonun üstünde artık hem güç var hem de İnternet var.
İnternet var.
Biz bunu gelip bakın şurada Ethernet portuna takıyoruz. Bakın şurada da çukur işareti var. Bunun ne anlama geldiğini tam bilmiyorum. Muhtemelen PoE destekli cihazların üstünde oluyor bu çukur işareti. Çünkü Ethernet cihazların hepsinde bulunmuyor. PoE cihazlarda genelde gördüğüm için çukurun şurada görünüyor mu Hakan?
Gözüküyor, gözüküyor.
Yani access point <laughs> üretim çukurda yapılmış. <laughs> Neyse, şurada bir reset butonu var. Reset butonuna uzun süre basarsanız buradan yeniden kurulum yapabiliyorsunuz. Bunu neden kullanıyorum? Mesela şimdi önce bağlantısını göstereyim. Bunu bağladık şu şekilde. Bir sokamadım. Artık bunu hem internet hem de ne gelecek? Güç gelecek. Yani şu cihaz üzerinden. Bunu yanlış yapmayın. Bak, PoE'den cihaza gelecek. PoE'den çıkış. Bakın cihaza bağlandı. Uzaktan çek. PoE'den çıkan cihaza girdi bir patch kabloyla. İnternetten gelen de buna girdi. Bunlar şu an çok dağınık görünüyor ama benim sistemim bu kadar dağınık değil. Benim Test için, aynen.
Burası test için mi olarak?
Kurulum için yaptık. Biz bunları gemide kuracağız çünkü. Bağlantısı bu şekilde. Ha, bir de reset tuşu var. Bunun da ne işe yaradığından ufaktan bir bahsedeyim. Reset tuşu da şu işe yarıyor. Atıyorum cihaz controller şifresini unuttunuz. 3 tane de access point'iniz var. Controller'ı bilgisayardan silin veya yeni bilgisayara yükleyin controller'ı. Cihazların tamamında buradan 10 saniye basılı tutun, resetleyin. Cihazları yeni controller'a tanımlayabilirsiniz. Kurulumu çok basit. Gerçekten inanamayacaksınız. Kurulum ve yönetim basitliği konusunda hani ilk defa bu işe başlayacaksınız. Bütçeniz yok. Bununla başlayabilirsiniz. Dediğim gibi alacağınız firmada vi.com.tr olsun. Bir şey olduğu zaman adamları arıyor deyin, tek yardımcı oluyorlar. Hani kurulumda ya YouTube'dan arayayım da nasıl kuruluyordu. Mesela bana çok soru geliyor. Ben sormanıza gerek kalmadan bu firmaya sorabilirsiniz. Tabii bu adamlardan ürün aldıysanız. Ya belki ben ürün almasam da bana yardımcı olurlar <laughs> bilmiyorum ama adamların şu an reklamını yaptık o kadar. Ürünün kontrolörü bir kurulumunu yaptık. Kurulumunu da nasıl yaptığımızı gösterelim. Öncelikle cihazın bir sitesi var. Kendi sitesi. ui.com diye bir site. Buraya gireceğiz. UI download yazın ya da UniFi controller yazarsanız da direkt Google'a siteye girersiniz. Cihazın yazılımı ücretsiz. UniFi controller niye aramıyor? Bir dakika, internetimize bakalım. Niye yok? Kopukluk var. Bir Google'a gireyim bakalım. Tamam. Google'a direkt yazalım. UniFi Controller diye arattırayım. Heh. Bakın direkt buraya geldi. İlk çıkan siteye tıklıyoruz zaten. Bizi güzelce sayfamıza yönlendiriyor. Bak, UniFi işaretli burada. ui.com download.unifi. Bu siteye giriyoruz. Yukarı kaldırsana Hakan. Gösteriyorum burada. Şimdi UniFi'yi tıklıyoruz burada.
Buradan almış olduğunuz ürünü seçmeniz önemli.
Aynen. Ürünleri bak LR. Zaten bunların muhtemelen hepsinin yazılımı birdir ama ayrı ayrı sekme açmışlar buraya ürünler için. Güzel yapmışlar ama yazılımı muhtemelen aynıdır. Geliyorsunuz, burada software var. Firmware var. Bu cihazın en güncel firmware'i. Mesela cihaza firmware'i hangi yazılım atıyorduk Hakan?
WinScape programıyla şey yapabiliyorsunuz.
WinScape diye bir program var. Onunla gönderebiliyorsunuz mesela bunu. Bu sonraki konu. Biz buna gerek kalmadı. Geliyoruz cihazın Windows için bak, Mac için var. Debian, Ubuntu, Linux dağıtımı, Linux dağıtımları için kontrolleri var. Windows için var, Mac için var. Yani cihazları tüm işletim sistemlerinden yönetebiliyorsunuz. Windows için olanına geliyorsunuz. Download ediyorsunuz şuradan. İndirdikten sonra exit. Kurulumu zaten çok kolay. Ne yapıyorsunuz? Download file diyorsunuz. İniyor. Ya adamların sitesi de çok güzel. Harika, bayıldım. İndirdikten sonra çift tıklayıp kuruyorsunuz ya cihazı. Ya bu siteden indirdik. Nereden? Neyi seçtik? Windows'u seçtik, indirdik. Geçiyoruz. Bu şekilde setup'ı kurulurken ilk indirdiğiniz setup dosyası var ya, controller. Klasörde göster diyelim. Tarihe göre sıralayalım.
UniFi Installer var. Şey set Live
Ha şu, bunu çift tıklayıp kuruyorsunuz. Hatta ben şu indirmeyi durdurayım, iptalleyeyim. Bunu çift tıklayınca karşınıza bu geliyor. Bakın kurulum ekranı. Bunu ileri diyoruz. Size böyle bir hata veriyor. Diyor ki this application requires bilmem ne Java diyor. Java yok diyor. Burada OK diyorsunuz. Java'yı indiriyorsunuz değil mi Hakan?
Aynen öyle. Java sitesine yönlendiriyor. Oradan Java indiriyorsun.
Java sitesine gönderiyor. Java'yı indiriyorsunuz. Daha sonra kuruluma devam ediyoruz. Kurulumu kesmiyor değil mi yarıda?
Yok.
Java'yı indiriyorsunuz. Kurulum devam ediyor. Java şart bu uygulama için.
Aynen.
Sonra kurulum bitiyor. Hemen %100 oluyor. Çok basit, hızlıca kuruluyor. Daha sonra diyorsunuz ki start ediyorsunuz. Daha sonra bu şekilde bir şey çıkıyor.
Yazılım masa üstüne yazılım geliyor.
Aynen, masa üstüne yazılım geliyor.
UniFi.
Bunu çift tıklıyorsunuz. Şu butonun aktif olmasını bekliyorsunuz. Şu cihazlarla aynı network'te olmanız lazım. Biz bunları gemiye kuracağız ya, biz şöyle yaptık. Benim burada kullanmadığım bir modem vardı. Kendi network'ümü almak istemedim bu cihazlara. Kendi network'ümdeki cihazları da görmesin diye. Gittim modemden bir tane switch çektim. Böyle dandik bir switch 100 megabit kurulum için. Hepsini buraya bağladım. Bakın bilgisayarda gelen interneti buraya bağladım modemi. Bilgisayar da aynı network'te. Bilgisayar Wi-Fi'den bağlı. 3 tane switch'imi bağladım buraya. Tabi adaptörleri de olmak zorunda. Daha sonra geldim. <clears throat> Aynı network'te olan, bakın bilgisayardaki programı çalıştırıyorsunuz UniFi Controller'ı. Aynı network'ü tarıyor bakın. Installation UniFi Controller diyor.
Daha sonra bu buton aktif oluyor. Bu butona basıyorsunuz bir kere. Sizi böyle bir sayfaya gönderiyor. Localhost 8443. Bu sayfaya gönderiyor ve Details'e tıklıyorsunuz. İleri diyorsunuz. Ha, bir de şey var mesela. Bu controller var ya. Şu aktif olduğu sürece mesela siz dışarıdan da erişebiliyorsunuz. Bu bilgisayarda kuruluyor controller. Gelip localhost yerine bilgisayarın IP'sini yazarsınız farklı bir bilgisayardan. 2.8443 yazarsınız, ulaşırsınız. Yani bu controller'a farklı bilgisayardan da erişebiliyorsunuz. Normalde bu da ek bir bilgi olsun. Her videoda verilmez. Yani ilk defa ben veriyorum videoda şu an. Yani farklı bir bilgisayardan erişmek istiyorsanız geleceksiniz, şu localhost yerine bu bilgisayarın, controller'ın kurulu olduğu bilgisayarın IP'sini yazacaksınız. 8443 manage diyorsunuz. Yine bu sayfaya sizi yönlendiriyor. Şu an kurulum ekranı, kuruluma devam edelim. Kurulumu anlatıyorduk. Bir de Cloud Key var. Onu farklı bir videoda anlatacağım. Şu an masamın üstünde aslında Cloud Key'i de aldım. Bu cihazları Cloud'dan da yönetebiliyorsunuz. Yani bu bilgisayara bağımsız olarak. Mesela ben controller'ı bu bilgisayara kurdum ya. Bu cihazlar sadece artık bu controller bu bilgisayardan yönetilir. Yani bu bilgisayar açık değilse cihazları yönetemezsiniz. Bu uygulama açık olacak. Buraya da mevcut IP yazacaksınız. Biz cihazdan bağlandığımız için localhost yazıyor. İleri diyoruz. Yine de devam et diyoruz güvensiz diye. Ha, kurulum ekranının ilk başı. Size diyor ki UniFi Network. Bakın, UniFi Network. Controller name'ine UniFi Network diye isim verdik. Bunu işaretliyoruz. Kontrol ediyoruz. Next diyoruz şuradan da. Yani işaretleyip next dedik. Burada bir username ile password giriyoruz. Bu bizim controller'ımızı yönetmek için bu şifreyi kullanıcı adını unutmayın. Unutursanız controller'ı sıfırlamak zorunda kalırsınız. Tüm cihazları sıfırlayıp controller'ı yeniden kuracaksınız veya bir yöntemi var, MongoDB ile yapılıyor. Artık bir yerden destek alıp onu uygulayabilirsiniz. Bunları açtık. Next diyoruz. Next next diyerek. Ha, cihaz otomatik tüm network'teki access point'leri tarıyor. Bakın, benim 3 access point'im de burada. Masamın üstündeki 3 access point'i de geldi buldu. Buradan. Şimdi bunları next deyip kurulumunu yapıyoruz. Ha, Wi-Fi name. SSID ise diyor ki başlangıçta bir SSID belirleyin. Biz Kuzey Star 2 yaptık. Bir password belirledik. Hem 2.4 GHz'e hem 5 GHz'e açtık. Next diyoruz. Daha sonra bakın burada sistemin özetini veriyor bize. Review Configuration. Control name UniFi Network vermişiz. Çok önemli değil. Remote Access Enable, yani uzaktan yönetebilelim. Bilmem ne local access, bunu yes diyoruz. Burada account, kullanıcı adı, Wi-Fi name'i, Türkiye'yi seçin. Türkiye'nin saat dilimini seçin. Şuradan da finish deyin. Görünüyor değil mi Hakan her şey net olarak?
Gözüküyor, gözüküyor.
İleri diyoruz, artık kurulum bitti. Kuruyor. İşlemimiz bu kadar. Artık yapacağımız hiçbir şey kalmadı. Ne yapacağız? Kurduk. Kurulum bitti. Her şeyi bakın kapatıyorum.
Kapatıyorum. Bakın bu controller'a bak, bunu da kapatayım. Yes diyorum. Bakın WinSCP bu aslında bağlantı programı. Bundan biz firmware yapmıştık. Buna siz ihtiyaç duymazsınız zaten. O ileri başka bir videoda anlatırız onu. Hani cihazlar güncelleme almazsa nasıl güncellersiniz diye. UniFi'nin controller'ı masa üstüne kısa yolu var. Artık bu bilgisayar bir controller. Yazılımsal olarak controller bu. Bu bilgisayara format attınız, ne olacak? O zaman geleceksiniz, tüm bu cihazları şey yapacaksınız.
Resetleyeceksiniz.
Resetleyeceksiniz.
Baştan kuracaksınız.
Ya da bunun bir yedeğini alacaksınız. Yeni bilgisayara aktaracaksınız. Yeni bilgisayara aktarma videosunu ayrı yaparım.
Backup yapacaksınız.
Aynen öyle. O yüzden Cloud Key diye bir cihaz var.
Ayarlarda var.
Hani bu bilgisayar bağımsız. Cloud Key Network üzerine takıyorsunuz. Cloud üzerinden tüm UniFi cihazlarınızı, switch'inizi, access point'lerinizi yönetiyorsunuz. UniFi'nin şu, gel Hakan. Controller dosyasını açıyorum. Bakın açıyoruz burayı. Geldi, böyle bir şey geldi karşımıza. Şu an network'ü tarıyor. Network'teki controller bir tarama işlemi yapıyor. İki kere açmışız bu arada. Birini kapatayım. Sonra açılanı kapatayım. İşlemler böyle. Yani bunları sıfırlaması da kolay. Bende 10 tane 15 tane yakın UniFi cihaz var bu şekilde. Geçen bir şifresini unuttuk controller'ın. Ondan sonra tüm 15 tane cihazı tek ulaştık, sıfırladık. Yeniden kurduk. Geçen de şöyle yine bir durum oldu. Bilgisayarı formatlamıştım controller kurulu. Ondan yeniden uğraştık bayağı bir. Bu butona tıklıyorsunuz. Bakın dediğim gibi bu açık olsun mesela, şu açık olmak şartıyla, yani UniFi Controller açık olmak şartıyla ben gelip şu an kurulu olan bilgisayarın IP adresini öğrenin. Gelin buradan Open Network. IP adresi neymiş? Properties diyelim. Ya da şöyle CMD'ye girip IP adresini öğrenelim. Kod sistemi. IP config diyelim. Bakın 1.37. Bunun IP'si sabitse gelin, sunucu da olur bu. Şuraya kopyalayın localhost yerine. Network, aynı network'te olan farklı bir bilgisayardan uzaktan bağlanabilirsiniz. Ha, Cloud Key kullanırsanız ne olur? Dışarıdan da bağlanabilirsiniz. Kullanıcı adımızı, şifremizi yazdık. Artık kontrollerimiz de açıldı. Zaten cihazları kurmuştuk. Bakın şurada cihazlar diye bir tab var. Bu taba gelip cihazların güncel olup olmadığını görebiliriz. Şu an sadece ben bağlıyım. Üçü de kurulu. İstemci yok diyor. Kaç kişinin bağlı olduğunu görebiliyorsunuz cihazlarda. Bunun kontrolleri çok güzel arkadaşlar. Çok janjanlı. Yani ben o yüzden kontrolünü beğendiğim için tavsiye ediyorum. Yeniden başlatabilirsiniz buradan cihazı. İsterseniz buradan farklı özelliklerini böyle ekleyebiliyorsunuz buraya. İstediğiniz her özelliği. Türkçe'ye çevirdik biz bu arada sayfayı. Normalde orijinali İngilizce. Şuradan. Gerçi İngilizceymiş ya. Türkçe değilmiş. Türkçe dil desteği var sanırım kontrolörün.
Var.
Kontrolörün de Türkçe desteği varmış. Şuraya denetim paneline gelip şu an bakın erişim noktası 3 tane aktif. 3'ü de şu an çalışır durumda. Bir tane istemci varmış. O da benim cep telefonum bakın. Redmi Note 8. Bir tane daha cep telefonum. Bağlanan tüm cihazları buradan görebiliyorsunuz. Görünümü şuradan değiştirebiliyorsunuz.
Ayrıntıları şöyle alabiliyorsunuz bakın gelip. Çoklu istemci seç bilmem ne. Böyle sütunu özelleştirebiliyorsunuz. Makine adı, MAC adresi. Bir ton şey getiriyorsunuz hani. İletim izi. Bakın şu var ya, acayip güzel bir şey ya. Controller. Yani cihazlar hakkında her şeyi görebiliyorsunuz. Bakın şunları kaldırayım. Mesela cihazın fotoğrafını isterseniz görebiliyorsunuz. Simge görebiliyorsunuz. İsim, makine adını mesela kaldırdım diyelim, gelebiliyor. Deneyimi kaldırabilirsiniz, koyabilirsiniz. Yüzde kaç çekiyor. Sinyal gücü. Bağlantının hangi SSID'den olduğunu görebiliyorsunuz. Şöyle gelelim. Burada trafik dağıtımını görebiliyorsunuz. Anormallikleri görebiliyorsunuz. Değişik güzel özellikleri var. İstatistikler var burada. Harita var. Buraya kendiniz harita konumlandırabilirsiniz. Şöyle biraz uzaklaşayım.
Tekerlek çalışma.
Görünüm sıfırla diyelim. Şuradan bağlantı, bakın hangi cihaza kim bağlanıyor, LR. Cihazları da isimlendirebiliyorsunuz. Bağlantı, istemci görünümü, topoloji, kat planı şeklinde de görünüm yapabilirsiniz. Bir kat planı ekleyip onun üzerinde de ekleyebiliyorsunuz. Kat planınız varsa. Cihazları buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Cihaz görünümünü şuradan şöyle değiştirebilirim. Bakın gördüğünüz gibi. Şöyle Hakan biraz güzel tut. İzleyicilerimiz şey olacak. Göremiyor pek. Ekran kaydı yapsak belki daha güzel olurdu ama ben sırf şu cihazların bağlantısını göstermek için ekran kaydı yapmadım. Bakın gördüğünüz gibi buradan cihazlarımızı da görebiliyoruz. İstemcileri yine görebiliyoruz buradan. Analizler var. Ha, burada bakın ayarlar var. Bir bu koyu tema bile yapabiliyorsunuz ya. Çok güzel. Bakın ayarlara tıkladım. Buradan ekstra bir SSID oluşturabilirim ben gelip. Bak buradan Create New Wi-Fi Network deyip buradan gelip bir SSID oluşturabiliyorsunuz ekstradan. Hani misafir yayını oluşturabilirsiniz. Gerçi buradan mıydı tam hatırlayamadım. Bunu da Türkçe çeviririz bir ara. Bakın burada internetle ilgili ayarlar var. Zamanlayıcılar var. Gelişmiş bir yazılımı var ya bu adamların. Gerçekten başarılılar. Hani şöyle söyleyeyim, belki diğer binada da Ruckus tercih etmeyip bunu tercih edebilirdim ama riske atmak istemedim diğer binayı. Orada da bir kere Ruckus kullanayım. Ruckus kullanayım ki Unifi'lerle kıyaslayabileyim dedim. Yarın bir gün arkadaşlar ben Ruckus kullanmaya başlayacağım. 18 tane Ruckus gelecek. Ruckus'un performansını o zaman rahat bir şekilde bunlarla kıyaslayabileceğim. Tabi cihaz sayısını artırıp kullanabilirsiniz. O zaman bağlantılarda kopma daha az yaşarsınız. Hani atıyorum 3 tane Ruckus kullanacağınız yerde 4 tane şu cihazdan kullanırsınız. Daha rahat edersiniz. Arkadaşların deneyimlerine göre şöyleymiş zaten. Atıyorum 2 tane UniFi kullandığım noktada bir tane Ruckus'la işimi çözüyorum diye deneyimleri varmış. Dediğim gibi biz Ruckus'u tercih etmemizin sebebi bu. Yani Access Point'te Aruba, Ruckus iyi markalar. Bu da tabi bence UniFi benim ilk göz ağrım. Beğeniyorum. O yüzden hiçbir şey kötü bir şey diyemem. Güzel bir firmadan da destek alırsanız problemsiz çalıştırırsınız. Artık arayüzle ilgili ayrı bir videom vardı. Bu video sadece kurulum videosuydu. Umarım faydalı olmuştur. Sormak istediğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. Yani kurulum çok basit dediğim gibi.
Cihazların bağlantılarını doğru yapın. Kurulumu yapacağınız, kontrolörü kuracağınız bilgisayarla aynı network'te olun. Daha sonra her şeyi next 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 diyerek kurabiliyorsunuz zaten. Hatta şöyle geleyim tekrardan. Göstereyim kurulumu. Cihazı indirdik, ürünü. İleri diyoruz. Install diyoruz. Java'yı indiriyoruz. Kurulum bitiyor. Finish diyoruz. Kontrolörü çift tıklayıp çalıştırıyoruz. Buna tıkladıktan sonra bizi böyle bir sayfasına yönlendiriyor. Direkt açılmazsa derse ki güvenli değil derse details'e tıklayıp yine de devam et dersiniz. Böyle bir sayfa gelir. Burada bir isim veriyorsunuz. UniFi Network kalabilir. Şunu kabul edip next diyorsunuz. Daha sonra username password veriyorsunuz bu cihazın arayüzüne bağlanmak için. Doğru değil mi Hakan?
Aynen öyle. Hesap açmanız gerekiyor ama direkt yani şey olmuyor. İsim, soy isim yazdığınızda olmuyor.
Hesabı şuradan mı açtın?
Sitesine girip sitesini açıyorsunuz. Şeyin, UniFi'nin sitesinden açabiliyorsunuz. O da basit bir şekilde yani.
Ha, anladım.
Zor bir şey değil yani.
Tamam. Kontrolörün şifresi değil mi burada girdiğimiz şifre?
Aynen. Kontrolü bağladığımız şifre aynen. Onun için
Kontrollere bak, burada ne isim verirsek ne şifre verirsek kontrolörde bunu kullanıyoruz.
aynen öyle.
Hesabı UniFi'nin sitesinde mi açtın?
Aynen. UniFi'nin kendi sitesini açıyoruz.
Ama lokale kuruyorsun şeyi, programı. O da var.
Ama arayüze bağlamak için şey istiyor. Senden hesap istiyor.
Tamam, bu şekilde arkadaşlar kurulum böyle bitiyor, bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Sormak istediğim bir şey olursa sorabilirsiniz videoda.